Düşmanların ordusuna hücum edip dalayım.
İşte anne ben bu yolda böyle rahat olayım. Babamızı kurban verdik
bu milletin uğruna.
Arslan gibi saldırmıştır
sağına hem soluna.
Anne anne ben babamı ta
gönülden özledim. Anne anne ben babamı ta gönülden özledim.
Otobanda arabamla giderken önümde de arkamda da tanklar vardı.
Adımı değiştirsem ama dedim, içimi değiştiremezsiniz.
Kanım bitmiş, kafam soğuk hava, Türk Hanım'da ses yok.
Üç ay içerisinde aşağı yukarı ismi değiştirilmemiş hiç kimse kalmamıştır.
bin dokuz yüz seksen dört yılıyla birlikte Bulgaristan Türklerinin üzerine yine kurşuni bir fırtına bulutu çöker. Yağmur damlaları yerine nicelerinin hayatla bağını kopartan kurşunlar yağdıracak bir buluttur bu. Çünkü Bulgaristan'daki otoriter rejim, asimilasyonun yeni adı olan soya dönüş projesini uygulamaya koymuştur.
Türklere karşı uygulanan ve soya dönüş olarak adlandırılan zulümler, Bulgaristan'da var olan ve özellikle genç nesli kapsayan normal entegrasyon sürecinin kesilmesi anlamına gelmekteydi. seksenli yılların başında Türkler, Bulgarca eğitim veren şehirlerdeki düz lise ve meslek liselerine kayıt yaptırıyorlardı. Türk olduklarını gizleyen lakaplarla sesleniyorlardı birbirlerine.
И така нататък.
Bulgaristan tabii o zamanki bütün komünist ülkeler olduğu gibi bir polis devleti. Polisin ve gizli servislerin girmediği, karışmadığı hiçbir iş yok. Bütün büyükelçilikler içerisinde bir tek Türk diplomatlarına ülke içerisinde gezmeleri izne tabiydi. Diğer büyükelçiliklerin yoktu, bir tek bizim vardı. Onun da sebebi de oradan doğruya Türk azınlığı. İşte bunlar Türk azınlığıyla temas etmesin gibilerde. Ben Bulgaristan'da altı sene bulundum. altı sene içerisinde bizim büyükelçiliğe giren Türk'ün sayısı altı değildir yani. altı değildir, daha azdır.
Вътрешна мобилизация, за да опазят своите етнически и културни маркери а, и да могат да, да опазят идентичността си.
Kendi etnik ve kültürel özelliklerini, kimliklerini korumak için Türkler bir iç seferberliğe giriştiler.
Тоест цялото това младо поколение, което тогава бяха а, гимназисти, а, студенти, да не говориме за хора, които а, се върнаха в селата си, за да а, изучават нелегално, разбира се, турски език, да възстановят идентичността си, която беше за младото поколение почти загубена.
Yani o dönemde lise öğrencisi, üniversite öğrencisi olan o genç nesil. Hatta bazı Türkler gizli olarak Türkçe öğrenmek için köylerine döndüler. Genç nesil kaybetmek üzere olduğu kimliğini yeniden kazanmak için memleketlerine döndü.
И общо взето това беше една мобилизация, която, разбира се, е стъписала тогава властите, защото невероятно а, сцепление имаше и вътре в семейството.
Tabii ki bu seferberlik o zamanki yöneticileri ve asimilasyonu ortaya çıkaran ideolojik devleri korkuttu. Çünkü aile içinde de inanılmaz, inanılmaz bir dayanışma vardı.
И тогава в тези донесения на офицери и на агенти на държавна сигурност съм срещала точно такава реплика.
Muhbirlerin ve istihbarat çalışanlarının raporunda şöyle ifadeleri gördüm.
Ние може да изпратим много хора да ги следят, но ние не може да влеземе в семейството и да го рушиме отвътре.
Türkleri birçok kişiyle takip edebiliriz. Ancak ailenin içine sızarak onu içten parçalayamayız.
Türkler üzerindeki baskıların dozu her geçen gün katlanarak artar. Baskıların en yoğun olduğu yerler Kırcaali ve Hasköy illeriyle onlara bağlı ilçe ve köylerdir.
bin dokuz yüz seksen dört yılının Aralık ayında Kırcaali'de bazı şeylerin olduğunu bir arkadaşımın annesinden öğrendiğim için kendimi şanslı hissediyorum. Arkadaşımın yönetmen olan annesi Kırcaali'de bir piyesi sahneye koyuyordu. İki gün boyunca Sofya'ya evine gelemedi. Yakınları çok korkmuştu. Sofya'ya dönmeyi başardığında da hiçbir zaman unutamayacağım şu sözleri koridorda tüm gücüyle haykırıyordu. Neler yaşadığımı tahmin edemezsiniz. Otobanla arabamda giderken önümde de arkamda da tanklar vardı.
Bulgaristan'ın güneyindeki Türkler için bir onur ve kimlik mücadelesi başlar. Adlarını korumak isteyen Türkler korku içinde gizlenir ya da kaçar. Genç, yaşlı çocuk demeden geceleri sıcak yuvaları yerine ormanlarda kurdukları barınaklarda ya da kazdıkları kuyularda yaşamayı seçerler.
Herkeste aynı korku vardır artık. Bizim köy ne zaman basılacak?
Sabah saat erkenden işte bütün polis kuvvetleri etrafını sarıyor. Köyün hiç giriş çıkış yok. Ondan sonra işte köyün meydanında veya işte parti binasına herkes teker teker çağrılıyor. Elindeki Türk ismi taşıyan kart alınıyor. Onun yerine yeni kimlik veriliyor.
Soya Dönüş adlı bu ağır baskının ani bir baskınla kendini gösterdiği köylerden ilki Kirkova Kızılağaç ilçesinin Kocadere Gorski İzvor köyü olur. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dört sabahı saat dörtte Bulgar güvenlik güçleri köyün etrafını sarar. Köylülerin adları Bulgar adlarıyla değiştirilir. Aynı gün Kırcaali'nin Ardino Eğridere ilçesinde soya dönüş projesine karşı ilk protesto gösterisi yapılır. Tosçalı, Hallar, Amatlar, Karamustallar, Çıraklar, Dedeler, Yusuf Paşalar gibi civardaki pek çok Türk köyü yediden yetmişe ayaktadır. Bu kez gece gündüz çalıştıkları tütün tarlalarını değil, Mileçino süt kesiği meydanını hınca hınç doldururlar. İlk kıvılcım ateşlenmiştir artık.
yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Bulgaristan çapında ilk olarak bu yörenin binlerce insanı hazır olarak yedi kilometre yolu baştan sonuna kadar doldurarak belediye önünde protesto yaptılar, ana isimlerini haykırarak.
Binlerce Türk'ün bu kadar geniş katılımlı direnişini beklemeyen rejim yetkilileri şaşkınlık içindedir. O gün kalabalığı dağıtmak için otomatik silahlarla çevredeki ağaçların dallarına ateş açan güvenlik güçleri, ertesi sabah tekrar gelerek herkesin isimlerini değiştirir.
Kişileri birdenbire e, Türklüklerinden arındırıp Bulgar'a dönüştürmek gibi bir bir e, politika. Ve bu politika büyük bir süratle uygulanmıştır. Üç ay içerisinde aşağı yukarı ismi değiştirilmemiş hiç kimse kalmamıştır.
Eğer elinizde Bulgar isminizle kimlik belgeniz yok ise, bir, bankadan para çekemezsiniz. İki, hastaneye gidemezsiniz. Üç, çocuğunuzu okula yazdıramazsınız. Bunun gibi. Yani her şeyde kimlik belgesi soruyorlar. Türkçe isimle ilgili kimlik belgesini ibraz ettiğiniz andan itibaren de sizinle ilgili, sizin için hayati olabilecek işlemi yapmıyorlar. Onun için Türkler direnemedi.
Türk köyleri ayaktadır artık. Birleşip akın akın belde veya ilçe merkezlerine ulaşmaya, buralarda protesto gösterileri düzenleyerek bu kanunsuzluğa ve zorbalığa dur demeye kararlıdırlar.
Şehirlerde kimlik değiştirme çok kolay oldu. Ee, kırsal kesimde, özellikle Kırcaali'de, e, köylerde e, direnişler oldu. Çünkü orada adeta büyük çok polisiye, e, savaş şeyleri gibi, önlemleri gibi bazı önlemler aldılar.
yirmi beş Aralık bin dokuz yüz seksen dört günü kış mevsiminin en soğuk sabahlarından birinin yaşandığı Kırcaali'nin Kızılağaç ilçesi ayaktadır. Benkovski yani Killi beldesine doğru akın akın yol alanların ne kar, ne soğuk, ne de olası bir müdahalede yaşanabilecekler umurlarında değildir artık. O gün isim değişikliği yapılmayacağı sözünü alan insanlar içlerinde hissettikleri huzursuzlukla birlikte köylerine dönerler. Ancak ad değiştirmelere zorlanmaların sürdüğü haberleri gelince ertesi sabah yani yirmi altı Aralık'ta köyler yine Killi'ye doğru akmaya başlar. Üstelik bu kez sayıları beş bini aşmıştır. Buna karşılık yollar da tutulmuştur. Silahlı güçler, köpekler, helikopterler, tanklar, tomalar. Killi ve çevresi tamamen kuşatılmıştır ve ortam adeta bir mahşer yeridir.
Köyden köye e, toplu bir şekilde hareket ediyorduk. Bu esnada askerler köpeklerle, silahlarla üzerimize saldırdılar. Tanklar da vardı, panzerler. E, bir kış günüydü, kış kıyametti, böyle dizlerimize kadar kar vardı.
Otomatik silahların yağdırdığı kurşunlar çok sayıda kişiyi yaralarken kiminin de hayatına son noktayı koyar. Kayaloba köyünün sakinleri de Türk adlarını zorla Bulgar adlarıyla değiştirmek zorunda bırakılmalarını protesto etmek üzere ilerlerken iki kurban verir. Annesinin sırtındaki on yedi aylık bebek Türkan Feyzullah'la akrabası Ayşe Hasan.
Bunlar devlete karşı herhangi bir silahlı mücadele etmemişlerdir. Demokratik haklarını kullanmışlardır. Anayasadan doğan haklarını kullanmışlardır. Devlete karşı bölücülük, etnik milliyetçilik asla yapmamışlardır. Yapmazlar da.
Protestolar sırasında göstericilerin önündedir kurşunlanarak can veren Ayşe Hasan.
Bu olay esnasında ben Bulgar e, hükümeti silahlı kuvvetler altında askerdim. E, bana izin, eve gelmem için izin gel, e, telefon açtılar. Ben hemen atladım ama maalesef ben gelene kadar e, annemi defnetmişler. Ölüsünü dahi göremedim.
O esnada ben lise ikinci sınıf öğrencisiyim Kırcaali bölgesinde. Böyle bir asimilasyon hiçbir kimsenin, hiçbir ırkın başına gelmesin diyorum. Yaklaşık otuz sene olmuş öleli. Bazen de gözyaşlarımı tutamıyorum doğrusunu isterseniz.
Şimdi bu olayı bütün Bulgar halkına mal etmek istemiyorum. Biz Bulgar halkından beraber e, senelerce beraber yaşamışız, çalışmışız. Hatta silahlı kuvvetlerle askerliğimizi dahi yapmışızdır. Ama aramızda en ufak bir sorun olmamıştır. E, onlardan da biliyorum bazıları bu olaylara karşı olduklarını istemiyorlardı ama onlar da sesini çıkaramıyorlardı.
Gözünden sakındığı on yedi aylık kızı Türkan'ı üşümesin diye sıkı sıkı sarmalayıp sırtına bağlayan Fatma Öztürk de Kayaloba köyünden yürüyüşe katılanlar arasındadır.
Halk arasında onlar balkonda buluşuyorlar. Bu böyle olmaz. Nereye kadar kaçacağız biz artık? Kar, hava, kış, felaket. Çocuklarım küçük. Dediler ki bugün dediler çoluk çocuk herkes yola çıksın. Bir yürüyüş yapalım ama kötü niyetle değil. On parmağımız var. Elimizde silahımız yok, bir şeyimiz yok. Yurtçular diye bir köy. Oraya vardık ama artık ben çok geride kaldım. Yoruldum bebekle. Hiç önde falan değildim. Orada bir sesler çatır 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 ses gelmeye başladı. Allah'ım dedim kurşun ölüm aklıma, yer kurşun aklıma gelmiyor zaten. Bunlar bizi korkutmak için diyorum. Bir odun falan atıyor ama diyorum ben. Öyle düşünce geçiyor kan aklımdan. Kafama bir şey bir çarptı böyle. Hızlı bir şey çarptı. Allah Allah diyorum. Bir odun atla ama diyorum. O kadar kafama sert çarptı diyorum ben. Ya bu yine odun değil çocuk sırtında kurşunmuş başımda. Türkiye'de ses yok. Sonra ben elimi böyle koydum başıma ama acıyor acıyor tuttum. O kanlar buradan başladı akmaya. Bütün kan oldu her yana. Allah'ım bunlar kurşun çekmiş benim Türkiye'm yaşıyor mu ölü mü? Allah'ım ben artık oradayım. Dünyayı kaldırdım.
Sonra gittim öteberi. Herkese kim bulursam artık yapa, yakasına yapışıyorum. Bakın ne olur insan değil misiniz, benim kızım yaşıyor mu? Bakın ne olur benim kızım yaşıyor. Ama artık sesler silahlar olan olmuş, millet dağılmış. Hala tabii bir iki silah sesi var. Ben bağırıyorum bağırıyorum. Çocuk olman tek başıma dilek kalmışım aralıkta. Orada biri dedi ki sen dedi kızın yaşıyor hiç korkma dedi. Çocuk yaşıyor hiçbir şey yok uyuyor. Halbuki çocuk uyumuyormuş. Ölmüş hiç sessiz uykuda.
O sırada eşi Feyzullah'ın Bulgar askerleri tarafından kıyasıya dövüldüğünü görür.
Eşim de oradan benim kışlık bir örtüm vardı. Böyle kuyruklarıma yapıştı kalkamıyor adam çok dövülmüş. Böyle kalktı baktı Türkan ah dedi kızım gitmiş Fatma Türkan'ım gitmiş dedi bana. Oradan biz ikimiz artık düştük hiç hiç bilmiyoruz ne yaptığımızı ama askerler çok vuruyorlar onu. Hala bu ayaklar ters dönmüş geridir böyle. Yürümüyor diz kapaklarıyla onu gene tekrar koluma aldım. Götürmeye çalışıyorum ambulansa. O bağlarını kurtulur. Kızım da öldüğüne hiç inanmıyorum. Yüreğim asla inanmıyorum. Bizi Kırcaali diye bir yere gönderdiler. Eşim orada kaldı. Kayınvalidem de kolundan yaralanmış. İki tane kurşun dirseğin birinden biri girmiş çıkmış, biri de içte kalmış. Benim de başımdan bu o esnada tam Türkan vurulduğu zaman da böyle bükük çocuk rahat uyusun diye kafamı bükmüştüm ben. Buradan girip kurşun çıkmış işte kalmamış ama bayağı derin. Gitti Kırcaali'ye hastaneye kapanmış. Hiçbir düzen yok. Öyle emir gelmiş ki gelin yaralı gelir hasta. Onlar işi biliyor artık ne olacağını artık biliyormuş onlar. Hiç o büyük doktorlar ona hiç el vurmadı. Son gece yarısı oldu. Ben geziyorum salonda bağıra salama Türkan'ım, Türkan'ım hiç başka lafım yok. Türkan'ım, Türkan'ım. Bu da koşarken bir genç bir doktor yani bir otuz var mıydı yok muydu doktor? Kendi Bulgar'dı. Gitti bu kafamı dikecek ama ameliyat odası kilitli. Hiçbir düzen bırakılmamış şey yapmaya. Dedi ki hemşirenin birine kafayı dedi hemen dedi olduğu yerde yaranın olduğu yerde dedi, saçları dedi kazıyacaksın sıcağına dedi. Ben dedi bunu bir şekilde dedi bu kadını tedavi edeceğim dedi.
Sonra sorgu süreci başlar. Yetkililerin tek isteği vardır. O da ailenin Türkan bebeğin ölüm nedeninin kurşun yarası olmadığını beyan etmesidir.
on beşinci gün neyse. Tekrar geldiler bundan sonra. Ben de orada olanı biteni orada hepsini anlattım. Ama kurşun değilmiş diyor. Sen yere atmışsın çocuğu diyor. Üstüne basılmış diyor. Karnına baktık bütün diyor. Buraya getirsene dedim. Yanıma getirmeye söyleyeceğim dedim. Neresinde demiş, karnında mı yara varmış? Bir akşam banyo yaptım. Çocukta hiçbir şey yoktu. Öyle dedim ona. Böyle yalan konuşmayın dedim.
Ben dedesiyle konuştum. Morgun yanındaydı benim atölye. Morgun yanına oturmuş, çocuğu, kız çocuğunu vermiyorlardı. Morgda duruyor. Atkı kan içinde. Dede geçmiş olsun dedi. Ne oldu? Dedi torunumu vurdular dedi. Dedim Kenan Evren'e gönder dedim. Ölü var mı diye soruyordu o zaman Bulgaristan'da. Nasıl göndereyim dedi. Dedim çık e, Türkiye yoluna dedim. Herhangi bir tır at dedim. Atkıyı götürsünler dedim. Var mı yok mu görsünler.
Türkan bebeğin dedesi Abdullah Öztürk de Belene'ye gönderilen tutuklular arasındadır. Torununun üzüntüsü kadar gördüğü işkenceler de alt üst etmiştir yaşlı adamı.
Abdullah'ı korkutmuşlar, demişler seni Tuna Nehri'ne atacağız. O zaman da Tuna Nehri buz tutmuştu yani içeride buz gibi. Adam gerçekten de köyden de geldiği için böyle bir korkmuş vaziyeti vardı. Onu beş kişiydik orada. Diğer arkadaşlara söyledim ki mümkünse e, Abdullah bu, bu depresyona çıkabilmesi için tamam biz belki ölümü göze almıştık ama e, en azından Abdullah'ı rahatlatmamız lazım. Yani bizim aramızda e, böyle bir sohbet için dedim Abdullah bize e, duaları öğretelim Kur'an'dan. Böylelikle onun dikkatini çektik yani böyle bir rahatlar gibi oldu.
Nihayet Türkiye'ye gelmeyi başarır ve Bursa'da yeni bir yaşam kurar Öztürk ailesi. Hayat onlara aldığı Türkan bebeğe çok benzeyen bir Türkan daha verir. Eşini iki bin yılında kaybettikten sonra çocukları ve torunlarıyla birlikte hayata tutunan Fatma Öztürk, Türkan bebeğini de ondan kalan eşyalarda yaşatır.
O sabah bunları gitmiştim Türkan'a. Bunlar son giyecekmiş. Bu üstü kurşundan yanmıştır. İşte bu başındaydı Türkan'ın. Kurşun buradan girmiş. Bu büyük bir topuzu vardı. Topuz yanmış bütün kurşundan.
Bir yürek yarası olarak Bulgaristan'da bıraktıkları Türkan bebek, Bulgaristan Türklerinin haklı direnişinin destansı sembollerinden biri şimdi. Türkan Feyzullah, ortak acıları paylaşan ve doğup büyüdükleri toprakları terk etmek zorunda bırakılıp dünyanın dört bir yanına göç eden Türklerin de bebeği artık. Onun adına yaptırılan Anıt Çeşme'de her yıl takvimler yirmi altı Aralık gününü gösterdiğinde, geçmişte yaşananları unutmamak, unutturmamak için toplanılan bir mekan.
Killi'nin Kitna Yakuplar köyünden Musa Mümin Yakup da köylülerini protesto gösterilerine katılmaya çağırırken silahlı güçler tarafından vurulur. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Musa Mümin Yakup'un ölüm raporuysa bronşittir. Bu kez Kocadere köyünden gelir acı haber. bin dokuz yüz seksen beş yılının Mayıs ayında askerler tarafından koyunlarını otlatırken tutuklanıp götürülen Mümin İsmail Kocaali'den bir süre haber alınamaz. Bir gün sınırı geçerken vurulduğu haberi gelir ve bu gerekçenin kanıtı olarak da tellere asılı kalan takkesi gösterilir. İsim değiştirmeler, baskılar, yaralanmalar, ölümler, tutuklanmalar. Bu ağır baskılar mücadeleyi gizli örgütlenmelerle sürdürme çabalarını beraberinde getirir. Amaçları yaşanan bu asimilasyon olaylarını dünyaya duyurabilmektir. Tıpkı Bulgaristan Türklerinin yaşadıklarını ölümü pahasına duyurmaya çalışan Killili saat tamircisi Ömer Efendioğlu gibi.
on bir yaşındaydım ben. Tam anlamıyla iştirak edemesek de biz hadiseye babamla beraber e, gittiği yerlere hep beraber gidiyorduk biz. Görüyordum onun nerelere gittiğini. İşte akşam üstü saat dört gibi gidip üç yüz dört yüz kilometre yere gidip geliyorduk. Bulgaristan Kırcaali Killi bölgesinden Sofya'ya gidip geliyorduk. Burgaz, Varna deniz kıyısı tarafına gidip geliyorduk. Yol boyunda tır şoförü, Türk tırcılarla görüşüyordu babam. Ee, bu hadise e, seksen altının on ikinci ayında bir gün sabaha karşı bizim evimize baskın yaptılar. Bu baskında babamı aldılar, götürdüler. Tabii bize hiçbir şey söylemediler. Biz babamın sekiz sekiz buçuk ay sonra Sofya Merkezi Cezaevinde olduğunu öğrendik. Yargı süreci başlamış orada. Biz de mahkemeye dahil olduk. Türkiye'ye ve Türk konsolosluğuna hadiseleri ulaştırmakla, Bulgar hükümetine karşı bir örgüt kurmakla suçlanıyordu.
Bir yıl sonra ise dirisini tutuklayıp götürdükleri Ömer Efendioğlu'nun cenazesini getirirler evine.
Ölüsünü getirmeden önce bir hafta önceden bütün Benkovski askeriye ile sar, sarıldı yani. Bir kalkınma falan yapılmasın diye. Mezarlıkta bir hafta beklendi. Yani mezarlıktan çıkarıp da otopsi falan bir şey yapılmasın diye.
Babamın cenazesinden bir hafta sonra <clears throat> annemi aldılar, Sofya Merkezi Cezaevine götürdüler. Orada anneme e, zorla, baskıyla e, Ömer Efendioğlu kendini idam etmiştir, kendi kendini asmıştır burada diye imza attırmışlar anneme.
Ayakkabı bağından astı dediler bana. Ben de bir ayakkabı bağı alarak geçtim onların karşısına. Denedim bakalım bir ayakkabı bağı bir insana ne, nasıl çekebilir diye. Kendi boğazıma geçirdim ve geçirdiğim gibi ayaklarımı kaldırdığım an yere oturdum. Yani bir ayakkabı bağı beni çekmedi. Bir babamı nasıl çekebilir diye.
Ömer Efendioğlu'nun ailesi bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki göç sırasında Türkiye'ye gelerek Bursa'ya yerleşir. Fakat unutamadıkları acılar ve ailenin babasız kalmasının yaşattığı hasret yüzünden kalpleri iki vatan arasında atanlardandır onlar da.
Cebel'deki olaylar çok ani gelişti. Birden tankları, e, baskıyı görünce şaşırdım. Aynı zamanda köylerden de isim değiştirmek için köyleri bastıkları için köyler toplanmış Cebel'e bir e, şey protesto yürüyüşüne e, geliyorlardı. Onları dağıttılar e, köprüde kumlu su e, atarak. Sonra da e, bu toplanmayı Cebel'in merkezinde önlemek için oraya Cebelliler toplanmaya başladı.
Eğridere'de, Kızılağaç'ta, ad uğruna yaşanan can pazarı, Aralık soğuğunda Cebel'de de farksızdır. Çevre köylerden gelen Türklere karşılık bölgenin bütün askeri ve polis güçleri de Cebel'de toplanmıştır. Cebelli ressam Rasim Özgür de protestocular arasındadır. O gün daha önce geçirdiği birkaç soruşturmasını yapmış olan emniyet şefiyle karşılaşır.
İsmimle hitap ederek ortalığı terk et yoksa ateş edeceğim dedi. Ben de e, gömleğimi açtım. E, ateş edeceksin et dedim. E, malum Türk öleceğim dedim. E, ondan sonra e, zaten şeyler geldiler. Asker e, ve e, gönüllü oturatlar şeyler vardı. Onlar e, başladılar e, coplarla saldırmaya, kalabalığa dağıttılar bizi oradan. Biz e, bir arkadaşın evine e, sığındık belli bir süre. O tarafa da gelmeye başladıktan sonra tekrar çıktım. Geri döndüm. Ertesi gün tutuklandım.
İşte böylesine acı sonlarla biten öykülerin yaşandığı ve her acının kuşaktan kuşağa aktarılmış ve aktarılacak izlerini taşıyan yerdir Bulgaristan toprakları. O izler bir avuç toprakta en kutsal değerlerini yaşayıp yaşatmak uğruna nelerden vazgeçilebildiğinin kanıtı, o kanıtsa özgürlüğün diğer adıdır.
Bir dorutay şaha kalkar Balkan rüzgarında. Dalgalanır benim olmayan vatan. Varlığın müjde verir. Yıllar öncesinden yıllar sonrasına. Henüz parmacıkları kalem tutmamış kan tanem. Ve der ki, ben Kayalobalı Türkan bebek. Kendim olmak, kimliğimle yaşamak, yeşertilen vadilerde Balkan rüzgarıyla yaşamak istedim. Bir kurşun dalgalandırdı soyumu. Şimdi adım özgürlük.